The Mines. The Mines Floor 2 mi? Ben çok Doors bilgim yok. O yüzden. Vallahi anlamadım ama. Oo, bayağı dolap molap filan. Beyler. Her şeyi götürdünüz, bana verin oğlum bak birkaç şeyi. Ölürsem. Abi. Rush geliyor. Saklandım. Of. Sabahlar. Oh. Abi. Oo. Abi karanlıkta. Bu ne? Bu ne? Ay. Hiç hoşlanmam sineklerden. Bu ne? Eyvallah abi. Abi hiç hoşlanmam sineklerden. Hala gelmeye devam ediyor. Huy, gerçek hayatta seslerinden hiç hoşlanmam bu arada. Abi iniyor muyuz? Gel inelim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ben girdim abi.
Çok iyi gidiyoruz lan. Abi dur, ayağım saplamasın. Ölmüş. Aa. Oğlum direkt bize ışınlanmışlar. Aa. O işe yaramadı. Abi yavaş yavaş ışınlanma zaten. Neredesin lan? Ha, buradasın. Ah. Ben bir kez. Dur ben de yazalım direkt oğlum. Abi Ayza bakmayalım da. Hani ne olursa olsun. Hani ışınlanıyor ışınlanıyor bir filan. Sıkıntı hiç. Ne yapacağız? Abi ikisinden de Dubai geliyor mesela. Bence 100. Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum. Öldün mü? Ne yapacağım be? Abi. Bu da çıkmıyormuş. Abi direkt gözüm falan kararıyor abi. Bule bule. Oo, figür abi sinirli. Arkadaşız. Şunu da alayım ben. Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın videoyu. Ve size diyeceklerim var. Bu video gerçekten acayip bir videoydu. Enteresan bir videoydu ama bunun yanında şöyle bir şey var. Benim internet kablolarımı birisi söküp çıkartmış. O yüzden dolayı internet neredeyse çok az çekiyor. Hani bayağı az ya çekmiyor, telefonlar bile çekmiyor o kadar. O yüzden bu sıralar çok fazla video atamayacağım. Eğer başka bir lokasyona gidersem atabilirim de. Çok fazla video atamayacağım. Anlayışınız için teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.